N artı 1 faktöriyel eksi n faktöriyel 18 olduğuna göre n kaçtır? Arkadaşlar biliyorsunuz faktöriyel açarken diyelim 4 faktöriyel açarken devamlı bir azaltarak gidiyorduk. Yani 4'ü 4 çarpı 3 faktöriyel yazabilirdik. Ya da 4 çarpı 3 çarpı 2 faktöriyel yazabilirdik. Yani bir azaltarak gidiyoruz. Ben burada n artı 1'i n artı 1 faktöriyeli n artı 1, yani burada 4 faktöriyel 4 çarpı 1 düşüğünün faktöriyeli şeklinde n artı 1 çarpı 1 düşüğü de n'dir. N faktöriyel şeklinde yazabilirim. Bunu yazdığımda n artı 1 çarpı n faktöriyel eksi n faktöriyel eşittir 18'miş. N faktöriyel parantezine aldığımda burada n artı 1 kalır. Burada eksi 1 kalır. Şu parantezi eşittir 18. Burada n faktöriyel çarpı n eşittir 18 kalır arkadaşlar. Buradan da n'e vereceğimiz değerler zaten küçük sayı. N'e 2 versem 2 faktöriyel çarpı 2, bu 2 yapar, 2 kere 4 yapar. Bu sağlamaz. N'e 3 verirsem 3 faktöriyel çarpı 3 olur. 3 faktöriyel 6'dır. 6 çarpı 3 de 18 eder. Yani n değeri 3'tür arkadaşlar. N eşittir 3'tür.